En şiddetli musibetler, belalar, belalar Allah'ın en sevgili kullarına geliyor. O sevgili kullar da o belalara sabrettikçe dereceleri yükseliyor. Çünkü derece yükselmesi belalara sabırda daha çabuk olur. Nimetlerin içinde insanın duyguları zayıf olduğundan mıdır nedir? Musibete uğrayıp sabretti mi bir kulun bakarsın birden derecesi yükselivermiş. Musibete sabır daha çabuk yükseltiyor. Eğer madem musibete de uğrayabiliyormuş Allah'ın sevgili kulları. Kafir orada baklava börek yer, deniz kenarlarında efendim en lüks beş yıldızlı otellerde yatar, en kıymetli yiyecekleri yer, efendim havyarı bilmem siyah havyar olarak Rusya'dan gelir, bilmem hangi peyniri Hollanda'dan gelir, bilmem hangi eti bilmem nereden gelir, efendim eğlenir, gecesi gündüzü keyif ve safa içinde. Ya Rabbi bu ne hikmet ki bu senin düşmanın aduvallah, bu böyle nimetler içinde bu senin dostun, efendim Allah, Halilullah, Habibullah, bunlar böyle sıkıntı çekmişler. Bu dünyanın kıymeti olmadığından, bu dünyanın Allah indinde kıymeti olmadığından, eğer Allah bu indinde bu dünyanın bir sineğin kanadı kadarcık bile bir kıymeti olsaydı, bir kafire bir içim su vermezdi Allah, kıymeti olsaydı. Bu dünyanın kıymeti olmadığından yapsınlar bakalım, yesinler bakalım, gaflete dalsınlar bakalım, yaşasınlar bakalım böyle gafilce diye fırsat vermiş. Kafirler öyle yaşıyor, zulmediyor, aldatıyor, ald, e, asıyor, kesiyor, efendim bombalar icat ediyor, insanları öldürüyor, ülkeler istila ediyor, kan döküyor, esir alıyor, kırbaçlar altında tarlalarda çalıştırıyor, bir elmas madeni çıkartacağım diye efendim insanlık tarihinin yüz karası olan işler yapıyor.